Evet, şu an Mardin'deyiz. İzzet Bey'in yanındayız. İzzet Bey, ne söylemek istersin? Mardin halkına, dışarıdan gelenlere.
Vallahi bayram Bayram güzel geçiyor. Herkesi Mardin'e bekleriz. Gerçekten çok kalabalıktır. Eğlenceli geçiyor, görüyorsunuz. Şalları da bağlıyoruz arkadaşlarımıza.
Beklentilerinizi karşılıyor mu peki?
Yani şimdilik beklentilerimizi karşılıyor. Gerçekten çok güzel bir kalabalık var. Herkes Mardin'i seçiyor yani.
Hem yerli hem yabancı turist akınına uğramış.
Hem yerli hem yabancı hem turistler, çok kişiler geliyor.
Peki şal bağlayacak mısınız?
Mardin'e. Buyurun, bakın görüyorsunuz arkadaşımız. Şalı da bağlıyoruz.
Siz ne söylemek istersiniz?
Ya Mardin tarihi bir yer ve çok güzel. Yani her zaman ve her yerde gezilecek yer. Turistleri çok, çok güzel bir yer, bir şehir. Herkesin gezmesini isterim. Herkesin bu güzelliği görmesini isterim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.